Böyle de manzara güzel ha. Şimdi de halen çalışmakta. Evet, makinemizin kuyruğu tarafı. Poz ver, poz ver, poz ver.
Poz ver diyor, poz, poz. Poz çek.
Tamam, o şu anda çekiyor zaten. Tamam. Evet arkadaşlar. Velhasıl kelam, dışarıda çalışan arkadaşlarımıza Allah sabırlar versin inşallah. Sabırlar ihsan etsin. Ne yapayım aşağıda? Sağ ol kardeş, burası iyi. Gerçekten zor bir durum. Yani biz burada sıcakta. Lakin elemanlar soğukta, zor bir durum. Herkese Allah kolaylık versin. Ben Hayrettin Karadiş, Kule vinç operatörü. Ha bu arada makinem Potain 12 tonluk. Benim kaderim bu her zaman için. Nasıl diyeyim yani. Bir yeni makina denk gelmiyor. Ayda yılda bir olursa o. O şekilde. 646 modeli. Şu şekilde. Kancasını falan size gösterme imkanım olursa. Şu şekilde baba yiğit makine. Dediğim gibi 12 tonluk. Velhasıl kelam. Bu arada şu an Ankara'da çalışıyoruz. Umitkoy Yaşam Köy'de, Yaşam Kent'te. Bu şekilde herkese kolay gelsin, hayırlı işler.